Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün yine sizin karşınızda bir oyunla geldik.
Kar.
Evet, sulardan da göreceğimiz üzere ablamıza soru soracağız. O da cevaplara göre kardeşlerinin kafasını suya sokacak.
Evet.
Hazır mısınız?
İstemiyorum bunu. Hazırım ama istemiyorum.
Ay, istemiyorum yok canım maalesef.
Demiyorum yok canım.
Evet, başlıyoruz.
Tutun ellerinizi böyle. Tutun şöyle.
Dikkatli olun, suyu devirmeyin.
Tamam mı? Suyu devirmeyin.
<laughs> Boğulmadan çıkın. Evet, ablası, bekle Rana.
Hayır. Dur. Dur canım.
Ablası soruyorum.
Tamam.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Ay çıkar kafanı.
Hangisi daha sevimli? <laughs> Tamam bekle. Tamam bekle anne bekle, tamam o kadar.
Tamam.
Hangisi daha yaramaz?
Ay.
İkisi de. <laughs> Rana'nın olmadı. Rana'nın olmadı. Rana sok kafanı.
Yeter tamam.
Ay ne oldu?
Hangisi daha duygusal? <laughs> Hangisi daha şımarık? <laughs> Tamam dur.
Ay bir daha.
Yavaş yavaş bekle. Sorular bitmedi daha. Ee, şımarık mı dedik en son?
Evet.
Evet.
Hangisi daha güzel oyun oynar? Alya.
Yeter.
Hangisi güzel resim yapar?
Ben! Ya ben! Ben çok
<laughs> Tamam.
Tamam.
koyarım.
Hangisi daha paylaşımcı?
Hayır. Sen değil.
Hangisi daha obur?
Ben!
Hayır.
Hayır.
Ya.
<laughs> Yavaş.
Ay.
Peki.
Yaptırma hayır.
Hangisi Alya?
Ben!
<laughs> Hangisi Rana? Hangisi seni daha çok kızdırıyor? Hangisi senin eşyalarına daha çok zarar veriyor? Soruyu bir dinlesene. Hangisi anneyi daha çok seviyor? Hangisi babayı daha çok seviyor? <laughs>
Nefes alamıyorum.
Alamazsın tabii, sürekli kafanı suya sokuyorsun.
Evet.
Ben sizi göremiyorum asıl.
Peki. Göremiyor musun?
Evet. Bak başımı eğilince gözüme su geçiyor. Böyle yapıyorum göremiyorum.
Aferin. Evet, bu kadarlık yeterli bence.
Görmüyorum. Hayır hayır.
Sorularımız da bitti zaten. Kızlar.
Ne?
Kızlar. <laughs> Size bunu yapan ablaya ne yapmamız gerekiyor?
Ablaya.
Evet, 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 evet.
Gerekiyor.
<laughs> Evet.
Yeter yeter.
Evet Mahir. Senin de kafanı sokalım mı suya? <laughs>
Ay korkuyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bakın.
Evet. Yazı özlediğimiz buradan belli oluyor.
Oh, tam yazmış gibi. Böyle bakın.
Yine zararlı çıkan ben oldum ya.
Maalesef canım. <laughs> Evet arkadaşlar.
Bye bye.
Videomuzun sonuna geldik.
Bye bye.
Beğendiyseniz beğendim
Like.
Like
demeyi unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bize abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.